Merhabalar, selamlar sevgili balık burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizler için haziran ayına özel bir kahve bakımı yorumlayacağım. Şimdiden çok huzurlu, çok mutluluk dolu, hediyeleriyle, güzellikleriyle gelen bir haziran ayı diliyorum tüm balık burçlarına. Feda olsun diyecektim. İçimden <laughs> öyle geldi. Evet, haziran ayı size feda olsun, haziran ayı size kurban olsun diyelim. Evet, akıyor maşallah, akıyor yani. Şimdi o kadar çok fazla geliyorlar ki. Şimdi şurası hariç geriye kalan bir şurası hariç şu alan ve şu alan hariç geriye kalan şu, şu, şuralar için bir yorum yapacağım şu akanlarla ilgili. Bakın sizin oralara çıkan baya baya bir yolunuz falan yok. Şu aşağılar ne biliyor musunuz? Ya konuştuk, düşündüm, bir ölçüp tarttım. Olabilir belki aşağı, hadi bakalım kısmetse inşallah dersiniz. Allah nasip etsin dersiniz ama hani ev istiyorum ama para biriktirmiyorumdur. Düşünüyoruz diyorumdur ama onunla ilgili böyle net bir evrak işine girmemişimdir. Şimdi sizin böyle bir olayınız var. Şu anda düşünme, araştırma döneminde olduğunuz konularla alakalı bir sürü bolluk geliyor. Bir sürü bereket yağmurları geliyor. İnşallah arkadaşlar hepinizin başına bol bol bereket yağmurları düşer ve hepinize bolluk, bereket getirir diyelim. Onun dışında ara ara çok güzel hem kağıtlarınızı oluşturdu hem de size yol açtı. Bir de yetmedi, size ara ara bazı kapılar yaptı. Hem kağıt geliyor. Bu şekilde kağıtlar, evrak, eğitim kağıdı, işte internetten böyle mailler, o tarz sonuçlarınız gene gündeminizde olabilir. Ve hani evraklarla ilgili konularda şanslısınız. Kapılarda iş kapısı, aşk kapısı, yeni bir döneme geçişi ifade ediyor. Bu alanlarda gene şanslısınız ve bakın sizden giden bir şey yok buralarda. Hep size geliyor. Yani siz işte evlilik için diyorsunuz ki hadi nasip de, yani varsa nasip de olur diyorsunuz. Ama bir partner arama çabanız yok. Karşıdan size geliyor. Yani bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi geliyorum diğer alanlara. İşte burada bir çabanız var. Burada böyle dost, arkadaş olarak gördüğünüz birisi var. İsterseniz bu dosta partnerim deyin, isterseniz evladım deyin, ister kardeşim deyin, isterseniz anne baba deyin. Yanınıza birisini almışsınız. Ve bu kişiyle arkadaşlar sağdan sağdan bir yol yapıyorsunuz. Zaten iki kişi olduğunuz, iki tane kafa, iki tane düşünce olduğunuz belli. İkinizin de amacı aynı. Ya bir yere gideceksiniz, ya evleneceksiniz, ya beraber bir şeyin sahibi olmak istiyorsunuz.
Yani amaç belli ya da ortak bir mal var, bu satılacak. Beraber bir olay için hareket etmeye başlayabilirsiniz ki buna da tam o bereket yağmuru, o damla denk düşüyor. Yani ne için gidiyorsanız onunla alakalı bir şey geliyor. Yani siz para almak için gidiyorsanız para alıp geliyorsunuz. Yani para için gidip de borçlu çıkıp dönmüyorsunuz. O açıdan çok çok güzel. Bir de şuradan sizlere bahsedeyim. Burada biraz fikir ayrılığı yaşadığınız bir insan ile şimdi şimdi bütünleşebilirsiniz. Yani ayrılacak gibi olduğunuz birisi varsa birleşmeye dönebilir. Kardeşler, işte anne babayla, çocukla aranız böyle biraz limoni ise eğer ki Haziran ayının özellikle sonuna doğru bu limonilik arkadaşlar azalabilir. Belki Haziran'ın işte bilmem ne haftasında, birinci haftasında biraz böyle birbirinizi şey yaptınız, kıracak bir şey oldu. Ayın sonuna doğru tamamen unutursunuz. Yani hiç olmamış gibi devam edersiniz diyebilirim. Şimdi onun dışında şuradaki yükseltiden hemen bir bahsetmek istiyorum. Evet, altı yine konuşmalarla dolu. Bakın S, K, yani harfler var. L harfi 5, 1, 4, 514 sanki 5, 1, 4 rakamları var. Bu 5, 1, 4, 3 size nereyi, kimi, hangi şehri, kimin numarasını, kimin doğum gününü, tarihini sizlere anlatıyor. Bazıları tabii ki plakada veriyor olabilir. Şimdi buradan sizin alacağınız bazı günler, tarihler, tabii ki bu Haziran ayı içinde de işte bu söylediğim tarihler, kombinasyon yapın artık. Bazı gelişmeler olabilir ve bu söylediğim harflerdeki kişi, yer, konum, belki bir kurum, insanla bir bağlantınız artık oluşmaya başlıyor. Mesela ayın diyelim 14'ünde örnek veriyorum. SK isimli biriyle ya da sadece S isimli kişiyle bir iş görüşmeniz olabilir. Bu harfteki bir kişi sizi arayıp bir haber verme olayları olabilir. Yani biraz daha bu şekilde alabilirsiniz. Onun dışında burada gördüğünüz yükselti sevgili dostlar tamamen bir dağdır. Sağ taraftaki dağlar iyiydi, sol taraf problem. Sağ taraf özgüven anlamında yükselişi anlatır. Sizin genel olarak bir dağ gibi güçlü olduğunuzu, sigorta olabilir, evinize kamera taktırırsınız, yok demir taktırırsınız, yok kilit taktırırsınız gibi böyle bir güvenlik önlemi almayı anlatıyor. Bir de zirveye varmak için bir çaba gösterdiğinizi anlatıyor. Yani şu anda bulunduğunuz yer ben bilemem. Ama şu anda düz bir tabandasınız. Yani düzlüktesiniz.
Ve yükselerek bir zirveye varma durumunuz var. Haliyle etrafınızdaki insanlar arasında Allah Allah herkes dümdüz dururken bu balık burcu bir kabarmaya başladı. Allah Allah bir şey var herhalde. Ama bir kereliktir herhalde diye diye bir bakmışlar siz yükselmeye, diğer kişileri geçmeye başlamışsınız. Böyle bir zirve dönemi ifade ediyor. Bir de şurada arkadaşlar bir hayvanınız var. Resmen kanatlarını çırpan bir leylek gibi gözüküyor. Tamamen gezme, tozma ve bebek anlamı vardır. Şimdi buraya geldiğimde burası sol taraf. Bu arada geçmişi bayağı temizlemişsiniz. Hatta artıyla eksi, yani negatifle pozitifi tamamen ayırdığınız da bir dönem. Araya da bakın bayağı büyük bir çizgiyi çekmişsiniz. Şimdi dediğim gibi geçmişte temizlediğiniz için o kısma çok girmeyeceğim. Bu alanda şimdi birisi bana sürekli dert veriyor, sıkıntı veriyor, beni borca sokuyor değil mi? Ben bu kişiyi alırım, hayatımın merkezindeyse beni borca sokabilir, benim canımı sıkabilir. Alırım, hop artık çöpe mi atıyorum onu, kapımın dışına mı atıyorum? Hayatınızdan bu insanı, bu durumu çıkartıyorsunuz. Çünkü soldan geliyor sıkıntı. Onu oraya geri gönderiyorsunuz diyebilirim. Bu bir. İkinci olarak artık sıkıntıların çok üstündesiniz. Önceki zamanlarda bakın size ne göstereceğim. Şimdi buna güncelleme geldiği için bunun flaşı nerede? Heh. Şimdi gözükecek mi bilmiyorum. Bakın pıtır pıtır. Şey böyle ponza taşı gibi delik delik aslında. Yani o şey var ya, topuk taşı. Heh, onun gibi sanki böyle delik delik. Aslında çok kamerada gözükmüyor. Ama bu ne demek? Tabii ki orada gözler varmış. Bu gözler patlamış ve o sol taraftaki o negatifliğin üstünü kapatmış. Burası artık sizin yükseldiğiniz, sıkıntılardan uzaklaştığınız bir nokta. Topuklu ayakkabı var, hafif topuklu. İş hayatında yükselişi ve yükselişle beraber gelen kıskanılmayı anlatıyor. 2. Şöyle bir çiçeğiniz var bakın. Saksısı, yaprağı, yeşil yaprağı ve şu üst tarafı. Yani taç yaprak denen o üst taraftaki yaprakları, renkli yaprakları diyelim. Bu dostluk, arkadaşlık, barış, kavuşma, birleşme istekleri. Bunları anlatıyor ve geçmişten geldiği için birileri sizinle barışmak isteyebilir. Adında soyadında A ya da R harfi olan bir kişi olma ihtimali çok çok yüksek. Bir de burada hayatınıza bir balık girmesi kuvvetle muhtemel. Şurada bir 9 rakam var. Üstünde de bir yumurtanız var. Demek ki bir şeyleri bitirip yeni bir döneme başlıyorsunuz. Ama çok daha böyle yeni. Hani fol yok, yumurta yok değil, yumurta var. Kimse yok değil mesela aşk hayatınızda. Biri var. Ama öncesinde bir şeyleri ya kafada ya da o insan haricinde başka birisi varsa birini bitirmeniz lazım yani. Hani bunu söylüyor. İşte yeni bir iş fikrin varsa tamam var ve biraz gelişmeye başlamışsın. Diğerini artık bitir, diğerine hani yapmak istediğin şeye odaklan gibi bir durum var. Artı burada bir görüntü var. Bakın ağzı açık, burnu çok ileride olan gözümüzü belli bir surat var.
Şimdi gözüm bu kadar belli olması tam da düşündüğüm gibi, tam da beklediğim gibi bir sonuç aldım diyeceğinizi ifade ediyor. Şimdi siz ne bekliyorsunuz ben bilemem. Eğer ki para bekliyorsanız para alırsınız, borç bekliyorsanız borç alırsınız. Sol tarafı olduğu için burada sadece iyi şeyler demek doğru değil. Ben ne görüyorsam onu söylerim. Kendinize göre olun. O yüzden iyi düşünün. İyi düşünün, iyi olsun. Burada burnunuz çok ileride. Demek ki siz bir girişim yapacaksınız. Ağzınız çok fazla açık. Bu da sizin etrafınızdaki insanlara söyleyip duyurmak istediğiniz bir şey olduğunu anlatıyor. Yani ay hamile olabilir miyim? Evet olabilirim. Tam ben bir gideyim doktora. Bu da sizin girişiminiz olabilir. Yani bu konuyla ilgili artık kağıtlar mağıtlar olacak. Bunu da söylersiniz gibi. Ya da iştir, eğitim, kariyer, aldığınız yeni kararlar olabilir. Ve burada toplu bir şey var. Bunu sanki böyle çekiştiriyorsunuz. Adında soyadında S, V harfi, S ya da V harfi olan birisiyle birlikte. Biraz da kalabalık var. Ya bu kalabalık birçok şeyde çıkıyor. Ya çok böyle gerçekten kalabalık alanlara girersiniz. Böyle işte okul bahçesi gibi böyle kalabalık yerler, düğün dernek gibi kalabalık yerlerde olabilirsiniz. K, T, S ya da R, T, S ikisinden biri ama daha çok K, T, S, F de olabilir, şu Ş olabilir. Bu harflerde birisi haneye giriyor. Daha önceden ne durumdaydınız bilemem ama artık yakınlaşmaya başladığınızı söyleyebilirim. Burada da boynuzlu bir şeytan, bakın yavaş yavaş sürüne sürüne hayatınızdan, yani sola doğru gidiyor. Artık hayatınızdan uzaklaşıyor. Adında soyadında S, E, M, belki B bilemeyeceğim. A harfindeki bir kişi daha da böyle gündeminizin ortasına düşüyor. Yani normalde işte diyelim bu harfler sizin annenizin adında var ya da kardeşinizde var. Normalde normal yaşıyor yani kardeşiniz, hiçbir şey yok. Bir anda tak ben evleniyorum dedi. Gündem artık o. Ya da şöyle şöyle bir olay olur. Şehir değiştirmesi gerekecek. Haliyle herkes onun valizi ne götürecek, ne edecek, işte bilet alınacak, ne yapacak acaba orada, işte tek yaşayacak, acaba yaşayabilecek mi? Yani herkesin artık gündemi o. Yani bu söylediğim harflerdeki kişi olabilir. Şöyle bir bakalım. Gayet güzel bir akışta gördük. Benim sizler için güzel arkadaşlarım söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.